Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 13 Mart Cumartesi günü Kuş Pazarı'na, Edirne Kuş Pazarı'na geldim. Fatih Karagümrük'te bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Kuş Pazarı'na geldim. Sizler için bir video çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Şöyle kalabalığı da sizler için göstereyim. Bayağı bir kalabalık. Şu an saat 9'u 10, 10, 15 geçiyor galiba. 9'u 15 geçiyor arkadaşlar. Bayağı bir kalabalık maşallah.
Paslılardan çıkıyor.
Burada gene yemcimiz gelmiş arkadaşlar. Yemlikçi, sulukçu hepsi gelmiş. Selamünaleyküm Adı dayı, hayırlı işlerin olsun. Nasıl, iyi misin?
Allah şükür.
Allah iyilik versin abi. Abi bize şöyle fiyatlarını söyler misin? Mavi baska ne kadar abi?
Paraya at, paraya Sevtay'a at.
Atarım abi ben.
Ha Sevtay'a at.
Ne kadar abi mavi baska?
50 lira.
50. Karalar abi tek mi çift mi onlar?
Kardeş 100 lira.
100 lira. Tamam abim.
Ada burada.
Çikolata baskı abi?
50 50.
50. Evet arkadaşlar kelle 50 tane 50 lira. Bursa ne kadar abi? Bursa mı dolapçı mı o?
Kosova, Kosova.
Kosova. O ne kadar abi?
100 lira 50 lira.
50 lira. Kelle başı 50 lira arkadaşlar. Maşallah çok güzel. Adodayı zaten kuş pazarının girişinde. Gelen arkadaşlar hemen Adodayı burada bulabilirler.
Şampiyon Ado.
Harbi şampiyonsun Adodayı. Adodayım. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Abim kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Teşekkür ederim abi. Baskalar ne kadar abi? Sarı baskalar?
Sarı baskalar 150 olur.
250. 150. Mavi baş abim?
Karabaş dişi 100 lira olur.
100 lira. Baskı abim? Mavi baska.
Buyur abi çaylar.
Sarı kalemli 150.
150. Tamam abi. Teşekkür ederim.
Aldım. Tamam al, al buradan.
Abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Eyvallah abi.
Al parayı.
Abim kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Abi birkaç tane bize fiyatını söyler misin abi? Kırmızılar ne kadar abi? Bursalar.
Bursalar takım 120 lira falan.
120. Maşallah. Kelebekler ne kadar kaplan kelebekler?
Abi onlar 50 lira.
50 lira. Ortalama tane ne kadar abi?
50 ile 100 arası değişiyor.
50 ile 100 arası. Tamam.
Sarı Bursa abi.
O da 70 lira.
Şu abi.
50 lira.
50. Maşallah çok güzel kuşlar var burada.
70 lira.
70 lira.
50 lira.
50.
Bu da 100 lira istiyor.
100 lira. Bu abi.
O 30 lira olur.
30 lira. Maşallah.
Biraz kart.
Şu ne kadar abi? Şu.
Bunlar takım bunlar.
Evet.
120 lira.
120. Maşallah çok güzeller. Şu bir tanesi arkadaşlar. Diğeri de şu eşi. Kaplan. Abim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Allah razı olsun. Hangileri abi söküklü olan? Tamam abi. Arkadaşlar mermeri 100 lira. Bunlar abi?
Takımı 200 lira.
200. Şunlar da arkadaşlar. Bunlar sökük. Erkeği sarı göz çifti 100 lira. Abim şu. Tamam. Bunlar ne kadar abi? 500 lira Bursa. Maşallah. Gaga maga muhteşem.
Her türlü takla atar.
Abi şunların cinsi neydi abi bunların?
Allah ben de bilmiyorum. Filo diyorlar.
Filo. Tane kelle başı ne kadar abi? 100 lira. Kelle başı 100 lira. Gene Bursalarımız ne kadar abi? 500 bunlar da. Maşallah. Çok güzel Bursalar arkadaşlar. Abi. Evet arkadaşlar burada baskalar abim biraz işi var. Müşteriyle ilgileniyor. Ben de rahatsız etmek istemiyorum. Burada da dönek kuşlarımız var. Posta, mavi postamız var. Böyle de dönek kuşlarımız var arkadaşlar. Maşallah. Şöyle sizler için pazarı çekeyim. Abim kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Nasılsın abi, iyi misin? Abi hayırlı işlerin olsun. Abi arka tepe miski erkek dişi takım onlar. Ne kadar abi? 200 lira. 200. Maşallah çok güzel. Baskalar abi ortalama?
50 liradan başlıyor.
50 lira. Maşallah kırmızı kalemler.
Bas diyeyim abi. Abi şunu mu?
Maşallah kırmızı kalemli. Abi şu miskine kadar şu.
Takım onlar.
Ona kadar takımı?
200 lira.
200.
Onlar ikisi yan yana takım.
Ha, bunlar takımı. Biri tepeli biri düz arkadaşlar. Sabuni, kınalı sabuni abi.
Şu mu?
Evet, sarı kafa sabuni abi.
100 lira.
100. Abim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Eyvallah abi. Evet arkadaşlar, çok güzel uygun bir tezgaha geldik. Abim de gene kümesi ya salması. Tane 30 lira.
Sana yakın var. İpe takmana gerek yok.
Kelebekler var, dönek var, dolapçı var galiba. Tane 30 lira. Maşallah çok güzel kuşlar var. Şu beyaz Mardin var bir tane arkadaşlar. Şu. Şöyle bir arka tepe
Yok.
tane 30 lira.
Burada var.
Posta, karışık, kelebekler. Şurada dönek var tekrardan.
Var bir tane.
Maşallah çok güzeller. Abim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Eyvallah abi. Kim bakıyor abi? Abi şu dumanlı ön tepe ne kadar abi?
Reis ne yapıyorsun ya?
Abi dumanlı tepe ne kadar dedi arkadaşım soruyor. Hangisi abi?
Dumanlı ön tepe şu abi. Video için.
Abi 50 lira abi.
50.
Olur bir şey yaparız. Bak kuşa.
Tamam. Mavi ne kadar abi? Böyle birkaç tane bize.
Mavi de 35 lira abi. İkisidir o.
35. Tamam abi.
Takımı 70 yaparız ikisini.
70. Maşallah çok uygun. Arka tepe ne oluyor abi?
Ona 80 diyoruz abi.
80. Burada da bunlar ne kadar ortalama şunlar? Şu kelebekler abi.
Hangisi o? Arkalı olan mı? O 2 saat uçmaya garantili abi.
Evet arkadaşlar tane 50 ile 60 arası.
2 saat abi. Oyunlu abi, oyunlu. Biraz ağır. 200 lira istiyoruz onu. Hala var bir tane abi. 35 lira.
Maşallah çok güzel kuşlar var.
Eşi de var bunun. O 200 abi diyoruz. Var biraz. O garantili o kuş.
Allah Allah.
Garantili abi 2 saat uçmaya. Çocuk Bolu'ya gitti. Taşındı Esenyurt'tan aldım kuşu.
Ortalama fiyatlar ne kadar abi? Oyunu mu onlar?
Abi bunlar 200 lira. O bir tane erkek tek 200.
Seninki hangileri ya? Sayı.
Evet arkadaşlar maviler, fazla maviler takımlar 200 lira.
Yok mu sende? O yavru ya. Yavrusu nasıl onun?
Şunlar 200 lira arkadaşlar.
Hangi yavru değil o dişi.
Yok yok. Dedin ya eş ondan.
Şunlar işte oynayanlar işte bu erkek. Erkeğe veririm sana bak. Uygun veririm erkeğe.
Şu da 100 lira arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Tek mavi.
Sağ ol. Erkeğe bak abi.
Erkek de oyunudur içeri sağ. Markalı gitmesin de ha. Al abi. Bu 50 lira olur.
Oo Kadir
Son içeride onlar oynuyor. Çok kuşlu.
Evet arkadaşlar, bu da 50 lira.
Onların şeyi mi bu?
Tabii aynı aynı. Babaları bu onların.
Abi şu arka tepeli hümeyler ne kadar?
Tabii.
Arka tane, tane başı.
O 100 lira, bu da 70 lira abi.
70.
Çocuk taşındı Bolu'ya gitti.
Maşallah.
Esenyurt'tan aldım kuşları.
Hmm. Ne yatıktır bu ama.
Bu zaten makaslıydı, çıkarttık onu.
He.
Abi teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol.
Eyvallah.
Sana 40 lira olur en son. Bak babalar.
Video için fiyat alabilir miyiz abi?
Bunlar ama.
Karabaskalar ne kadar abi?
100 lira karabaskalar.
Karabaskalar.
Tipler 150.
Tipler 150 abi. Mavi baskalar abi. Takım onlar.
Efendim?
Takım dedik. Erkek hepsi.
Valla lan pazardayım kanki.
100 lira onlar.
Tane 100 lira.
Ha.
Kelle başı.
He.
Ha, burada 100 lira. Bir sarı kafalar 150 lira.
Oo neler yok ki.
Ha, tane 100 lira. Şu sarılar 150 lira takım oraya.
150 lira. Ha.
Niye yanlış yapıyorum?
Onlar sarı 150 lira.
Evet.
Bak burada var.
Tamam abi, şimdi hemen oraya da geleceğim. Evet arkadaşlar, tane 100 lira, sarı baskı, sarı tipler takım 150 lira arkadaşlar.
Abi niye?
Burada çok güzel baskalar var.
O kuş yok. Ha.
Şu Mardin 130 lira.
Burada kaç? 130 lira sabun.
Geri kalan 50 lira.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Seç beğen 50 lira tane. Şu 150 lira. Diğerler kelle başı 50 lira arkadaşlar.
Abi ben bağırıyorum bağırıyorum yoksun bana.
Çok güzel kuşlar var burada.
Niye uğraşayım?
Evet, şu arka tepesi sabuni var. Nohut var arkadaşlar. Beyaz var.
Pazar mı? Ha getirdim bittiler. Bak daha sabahda getirmiştim yemin ederim. Kuş.
Mardin kuşçu TV kardeşim.
Tamam da ben şimdi bak yanlış anlama. Ya bir kimse yanlış anlama. Beni ilk defa sen bunu bana söylüyorsun.
Abim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun.
Bak bunu sen bana söylüyorsun.
Kolay.
Yani kimse bana söylemez.
Ne yapıyorsunuz gençler? İyi misiniz?
Çünkü niye söylemez? Ben de bak yanlış anlama.
Yallah iyilik versin kardeşim. Görüşürüz.
Ben kuşu şimdi attım oraya bak 300 milyon tamam mı?
Kendinize iyi bakın.
Ben 3 onlar.
Ha.
Satın alındı. Ortalama olarak 50'nin altına değil.
50'nin altı değil yani.
Değil.
70-100 arası galiba. Doğru mu abi?
50 lira tane tane.
Evet arkadaşlar, burada da.
60 lira, 80 lira kuşuna göre değişiyor.
Arkadaşlar bunlar satılık değil, satın almışlar. Gelin sizler için çekelim.
Vallahi 3 lira o para. Kur'an'a. Onu takayım ipe ya, bakmadım ona.
Hadi baba, hadi baba.
Satılık. 300 lira.
İyi mal iyi para.
Evet. Beyazlar 300 lira mıydı abi?
He.
Beyazlar. Evet. Oyun var mı abi onlarda?
Ah bu da mı? Ha?
Oyun mu yoksa?
Dişi sökük.
Dişi sökük.
Erkek sökük değil.
Takım 300 lira arkadaşlar beyazlar. Mardin kuşları.
Ya bana ipe ilk kuş taktırıyorsun ya.
Kadir Baba'nın yanına geldik. Selamünaleyküm Kadir Baba. Hayırlı işlerin olsun.
Aleykümselam kardeş. Allah razı olsun.
İşler nasıl Kadir Baba?
Şükür hamdolsun. Siftahı yaptık.
Allah daha iyi etsin inşallah.
Biz altına kanaat getiriyoruz.
İyi abi.
Altına kanaat getiren sorunu bulur.
Az da yetinemeyen çoğu da yetinemez abi.
Aynen.
Şükür abi.
Evet arkadaşlar, kuş oyunu sökük.
Ha? Bak. Bak dağıtıyor hala yok onda diyor ya. Kardeşim 35 liradan başlıyor.
Evet, Arap ne kadar Kadir Baba?
70 liraya kadar.
Arap, Nodi ne kadar?
Bunlar ikisi takım.
Nodiler takım arkadaşlar.
Nodi ile.
Evet. Eşi ne abi onun?
Bak dişi Nodi. Şunlar ikisi takım.
Ne kadar takım? Şöyle Nodiler.
Onlar 150 lira kardeşim takım.
150. Tamam. Şu Araplar ne kadar?
Şunlar 40 lira tane tane.
40 lira.
Aynen.
Tamam. Şurada bir tane sarı var. Sarı o ne kadar abi?
O da 50 lira.
50. Başka. Şu sazlı bir tane Arap var abi. Şu.
Onlar için 40 lira onlar.
40 lira. Tamam. Şu miski abi.
O da aynı. 40 lira.
40 lira. Ortalama ne kadar abi? 40 ile 70 arası mı?
40 ile 60-70 arası o arada.
40, 50, 60 arkadaşlar.
Biz kampanya yapıyoruz.
Kampanya.
10 lira kazandık bereket versin.
3 alana bir bedava oluyor mu?
4 alana bir tane bedava.
Tamam, 4 alana bir bedava arkadaşlar. Maşallah. 40 ile 60 arası arkadaşlar burada. Maşallah beyaz muazzam arkadaşlar. Vallahi.
Param yok.
Atmaca vurmuş sanki boynuna.
Para yok ama sende para olur.
Bayağı bir yere almış.
Herkes 100 lira paralarını para. Babanlara kadar gördük. Artık
Araplar maşallah çok güzel. Çoğu da içeride sökük olanlar var arkadaşlar.
Canım abi.
Kadir babam görüşürüz. Kendine iyi bak. Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun. Bir şey ikram edeyim sana.
Eyvallah, görüşürüz abi. Teşekkür ederim. Başka zaman inşallah. Görüşürüz. Tekrardan selamünaleyküm abi. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Beyaz mango tek mi çift mi abi? Çikolata kuyruk.
Takımlar abi. Beyazlar takımlar. Bu çikolata erkek abi.
Ne kadar abi o?
350 lira abi.
350. Tamam abi. Bize şöyle ortalama fiyatlar kara kanatlar ne kadar abi?
Kara kanat 1000 lira abi.
1000 lira.
Şu var 350 lira.
350 dişi. Dişi galiba.
Şu var. Şu döllemiyor.
Evet.
Döllemiyor yani kuş. O kuş 200 lira.
200 lira. Maşallah. Valla dürüstlüğün için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bakalım.
Şu iki dişi verdim bir ay arkadaşı durmuş yumurtlamamış geri aldım.
Evet abi. O ne kadar abi?
100 lira abi.
100. Şu, bir tane şu sarı olan var. O ne kadar abi?
400 lira abi.
400 lira. Tamam abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin abi. Eyvallah abi. Evet arkadaşlar, burada da sarı baskalar var.
Evet arkadaşlar, 5 tane sarı baska var düble. 5'i abi 5'i birden satıyor 1800 lira maşallah. Çok güzeller vallahi. Allah. Yani tanesi 350, 350.
1800.
Evet. 400 dese 400,
Tanesi 400 mi?
400 liraya bile gelme tanesi. Düble başlar arkadaşlar. Maşallah.
Bir de var ya getirmezse ey ya.
Sarı 200. Evet.
Ben buradayım ya, bir saat daha buradayım.
Tamam. 200 lira, 120 lira, tek 100 lira arkadaşlar. Cinsi ne abi sarıların? Trakya maşallah. Burada da bir tane kelebek var. Takım onlar. Takım 120, 100 lira. Trakyalar 200 lira arkadaşlar. Abi teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun abi.
Bu çifti kaçta başlıyor?
Çifti ne kadar abi?
200 liraya veririm.
200 lira. Değişiyor mu abi fiyatlar yoksa?
Değişiyor.
Mesela en yükseği ne kadar abi mesela? Şunun çifti ne kadar abi şunun? Şu erkeğin.
Hangisi erkek?
Şu, erkek mi dişi mi abi şu?
Bu dişi, bu erkek.
Ne kadar abi onlar öyle?
400 lira.
400 lira. 200 olanlar hangisi abi?
Valla aslında bana bir tane erkek lazım ya.
Şu var. Şu dişi var. Ben erkek diye bakıyorum da az önce biri geldi dişi dedi.
Bunlar tane mi takım mı abi bunlar?
Bunların babası bu.
Evet abi.
Onu sattım. Ama dolaşıyor pazarda. Gelip alacak.
Evet abi.
Bir erkek alacak onu bize. Tek erkek. Ben bize dişi var.
Bize dişi var. Tek erkek istiyor.
He var. Yani aynısı yani.
Sabuni ne kadar abi sabuni?
O da erkek. Onu da 100 liraya veririm.
100 lira. Maşallah. Şu abi, şu bir tane miski var açık taneli olan.
Şu dişi de.
Bir arkadaki abi.
Bak bu dişi.
Evet abi.
Bu tek telli erkek de eş.
Ne kadar abi bunların takımı?
250 lira istiyorum da alıcıysan bir şeyler yaparız.
2. Yok abi, video için fiyat sadece.
Tamam.
Teşekkür ederim abi.
Valla
Şey değil.
Maşallah.
ben bir tane erkek alayım mı?
Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Teşekkür ederim abi.
Bak bu tek erkek.
Yok ola yarım.
Kürek erkek.
Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Abi bunlar Diyarbakır yöremizin kuşları.
Aynen abi.
Takım ne kadar abi bunlar? 300 lira. Evet arkadaşlar, takım 300 lira. İki takım var galiba, doğru mu?
Daha var, devamı var.
Daha mı var?
6 takım var abi.
6 takım.
Evet arkadaşlar, Diyarbakır yöremizin kuşu takımlar 200 lira. Miro baskalar, postalar ne kadar abi?
Takım 400 abi.
Takım 400. Diğer sarıyla eş mi abi onlar?
Yok. Şunlar takım bak.
Evet.
Sarı paslar takım.
Aha.
Şunlar tek genç kuşlar daha.
O ne kadar abi tane olarak?
150'den başlıyor.
150. Şu kırmızı.
O da aynı.
Sabun ne kadar abi?
Sabuni oyunlular 50 liradan başlıyor.
50.
Kuşuna göre değişiyor.
Dumanlı abi?
Dumanlı da aynı.
50 lira. Maşallah. Posta abi. Abi teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar, burada da Suriyeli bir abimiz var. Selamünaleyküm. Bu ne kadar bu?
Bu takım 250.
Ne kadar? 250. Maşallah. Gümüş kuyruk, gümüş kuyruk diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Şu baba takım mı bu? Şu.
Yok. Hepsi erkek.
Ne kadar o?
70.
70. Yani ortalama kaç para?
100 lira var, 120, 70, 80 var.
170-80 değişiyor arkadaşlar kuşlara göre. Maşallah. Bunlar filo kuşlar arkadaşlar. Abi teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Abi kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Çekme abi ya. Çoluk çocuğa rezil oluyor vallahi bak. Her gün gidiyor pazarda.
Tamam, sadece kuşları çekeceğim abi.
Vallahi bak.
Tamam.
Eve gidiyor her zaman internette görüyorlar yani.
Evet abi.
Öyle diyorlar, ne işin var senin orada diyorlar vallahi bak.
Abi sarı baskalar bize fiyatını söyler misin abi? Sarı baskalar.
Bir boyun mi?
Şunların abi sarı. 250. Kelebekler ortalama ne kadar fiyatları abi?
50-100 arası değişiyor.
50 ile 100 arası. Şu Mardin sabunu abi.
100 lira.
Çapa uçan kuş mu hocam?
Benim uçurduğum
Bir bakalım, ona da bakabilir miyim? Biraz karta benziyor ama.
dört dörtlük bir hayvandır abi bu.
Uçuş falan var mı?
Var. Çok hareketli bir uçar. Yatır kuş değil yani.
O ne kadar abi kelebek?
100 lira 100.
Şöyle bir çekebilir miyiz abi? Tamam abi, teşekkür ederim.
Baba. Hiçbir şey yok.
Mavi baska tek mi çift mi abi?
Tek abi.
Ne kadar abi o?
100 lira.
Kırmızı kalemli. Teşekkür ederim abi. Abim kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi ya değil mi?
Eyvallah.
Abi kolay gelsin. Sen kelebek mi besliyorsun?
Eyvallah abi.
Güzel bir dişi karabaş kelebeğin varsa al bunu.
Kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun abi.
Eyvallah abi.
Şu beyaz ne kadar abi?
O beyaz 60 lira abi.
60 maşallah. Bunlar filo kuşlarım abi. Ne kadar?
Değişiyor. O 300, bu 100, bu 100, bu 100.
Arap.
Bunlar 50'şer lira.
Evet abi.
Fiyatları değişiyor.
Posta ne kadar abi? Siyah kılçıklı bir tane posta var. Şu maviyle 40 lira.
Posta 40 lira.
Şu arka tepe olan cinsi ne bu?
O filo kuşu.
Filo. Maşallah.
Güzel bir kuş yani.
300 lira hangisiydi abi?
350. Son 300 olur abi.
Maşallah dişi. Bunun cinsi ne baba?
Mardin o.
Mardin mi? Ha, bol paça Mardin.
Aha. Aynen öyle.
Onun ne istiyorsun baba?
O 60 olur.
60.
Erkeğe de var bak.
Şunların bize baskı ne kadar baba? Baskı.
Onlar 150 lira.
Sarı baskı 150 lira. Bir tane mavi baskımız var orada. Posta var baba takım.
Onlar da 90 lira.
90 lira. Tane 90 lira doğru mu?
Yok.
Çift.
Takım. Ha.
Takım 90 lira arkadaş.
Tane 40-45 değişiyor.
Tane 40 ile 45 arası. Şu Bağdat ne kadar abi mavi?
O Şam'ı.
Şam 150.
O 150.
Abicim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Eyvallah abi. Abi şu siyah beyaz cinsi ne abi onları?
Onlar filo kuşla arkadaş.
Fiyatını biliyor musun baba?
300-350 değişiyor onlar.
300-350 arası. Maşallah çok güzeller. Şu Malatyalar ne kadar abi?
Onlar takımları 150.
Takım 150. Evet arkadaşlar, iki takım Malatya var. Takım 150 lira. Şu bir tane siyah beyaz elinden çekebilir miyiz baba?
Ha?
Şu Malatya'ya bakabilir miyiz elinde?
Onun parçaları da çok.
Çok Mardin bol paça kuşlar gibi. Malatya'da bunlarda oyun da var arkadaşlar.
Var. Oyun var mı bunda?
Var var.
Bundan o beyazda var.
Hı hı. Abicim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Eyvallah. Evet Sinan'ım. Bir şey yok baba, erkeğe de burada.
Alabilir miyiz abi?
Abi tane 50 lira.
Tane 50 lira. Maşallah. Elindekine bakabilir miyiz şöyle?
Alsın dayı. Saklı değil.
Maşallah. Tane 50 lira. Doğru mu abi? Maşallah. İçinde sökük olan var mı abi?
Hepsi sökük abi.
Hep sökük. Evet arkadaşlar, tane 50 lira gerçekten uygun. Hele özellikle şu çakmaklar, sabuniler çok güzel maşallah. Baskı desen öyle.
Abicim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Kolay kolay gelsin. Eyvallah abi.
Abi 30 liradan başlıyor.
30. Baska ne kadar abi şekeri?
O 30 lira abicim.
O tozluklu.
30. Şu dumanlı abi.
Dumanlı. O da onu da 30'a ver.
30. Bir de Bursalar var abi. Bursalar ne kadar takım abi? Şu. Takım onlar tek mi abi?
İkisi erkek.
İki erkek,
Şu dişi.
Evet.
bir tane dişi var.
Şu da erkek.
Ne kadar abi bunların tane?
Onlar da 30'dan sayılır.
30'dan. Maşallah çok uygun arkadaşlar. Maşallah. Siyah baskı abi. 30.
30, 30, 30 yani.
Tamam. Evet arkadaşlar 30-40 arası maşallah güzel kuşlar var burada. Öyle kırmızı Bursa'nın 50.
Şunu 50 diyoruz yani. Çift markalı.
Cinsin abi onu?
Kelebek.
Kelebek. Maşallah.
Erkek çift marka.
Abi teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun.
Eyvallah.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi. Abi selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Allah razı olsun amca. Sıkıntı değil.
Abi fiyat alabilir miyiz? Şu miski ne kadar abi? Kınalı miski.
75.
75. Diğerler ortalama ne kadar fiyatları?
Oyun kuşları 100 lira.
100 lira.
Sabune, susamiler 100 lira.
Evet arkadaşlar bu sabuniler tane 100 lira.
Ulalar aynen.
Beyaz ne kadar abi? Sökük mü o da?
Beyaz da 100 lira.
Evet arkadaşlar oyun kuşları sökük hepsi. Tane 100 lira kelle başı. Bir arka tepe miski var abi. Kestane kanadı ne kadar abi?
O da aynı 75 lira.
75 lira. Maşallah. Abi teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Abicim kolay gelsin. Bursalar galiba doğru mu?
Bursa var. 3 tane Bursa var.
Ne kadar abi tanesi?
Kelebek var.
Bursalar ne kadar abi tanesi?
Bursa 60 lira.
60 lira tane.
60, 30 lira var.
30 liraya var. Kelebekler abi siyah kelebekler?
Kelebekler 40 lira var, 50 lira var.
40 lira. Maşallah.
Kuşlar sen de biraz şeye.
Doğrudur abi. Bir de yerleri dar olduğu için abi. Siyah kelebekler gerçekten muazzam arkadaşlar.